Cümleten selamünaleyküm dostlar. Cumamız mübarek olsun. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Önce özetler, sonra derinlemesine konular. Türkiye ve Rusya arasında imzalanan İdlib noktasındaki Moskova mutabakatı zafer mi, hezimet mi? Yoksa Bahar Kalkanı Harekatı ve önceki harekatlarda Türk SİHA'larının İHA'larının üstün kabiliyet ve yeteneğini gören dünya ülkeleri sipariş üstüne sipariş vermeye devam ediyor. Tunus'a altı adet Anka SİHA satışı. Anka'dan sonra Aksungur, Aksungur'dan sonra Süpersonik İHA, Göksungur geliyor. Maşallah, maşallah. Elon Musk'tan tarihi çıkış. F otuz beşlere atılan para, boşa atılan para. Zaman SİHA zamanı. Gelecekte sadece SİHA'lar kullanılacak. Lockheed Martin allak bullak, Amerika allak bullak. Bunu boş bir adam söylemiyor. Elon Musk söylüyor. Suriye'de bugün itibariyle başlayan antlaşmadan sonra Beşar Esad bayağı bir rahatladı. Beşar Esad askerlerini Libya'ya, Hafter'e destek için göndermeye hazırlanıyor. İlk kafile gitti bile. Yunan iki bin yirmi olimpiyatları devam ediyor. Yunan bildiğiniz gibi bu sefer işe Türk polisi de karıştı. Türkler Yunan'a gaz bombası atmaya başladı. Tüm bu konular için buyurun video dostlar. Türk tarihimiz, İslam tarihimiz örneklerle dolu. Bu örneklerden bir tanesini sizler için burada işleyelim. Yıl beş yüz yirmi sekiz, Medine'de bulunan Müslümanlar Mekke'ye hem akrabalarını ziyarete hem de hac yapmak için yola çıktılar. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin öncülüğünde yola çıkan Medine kafilesi Mekke'ye varmadan Mekke'ye on dört on beş kilometre kala Hudeybiye'de kamp yaptılar. Mekkeliler Peygamber Efendimizin ve onun ashabının Mekke'ye gelerekten Mekke'yi müşriklerden alacağını ve oradan geri çıkmayacağını düşünerekten onların Mekke'ye girişini yasakladı. Mekkeliler Medinelilere buraya gelemezsiniz, Kabe'ye giremezsiniz dediler. Ve arada her an başlayacak olan bir savaş vardı. Savaş başlamak üzereydi. Ortaya çıkan bu gerilimden sonra elçiler gitti, elçiler geldi ve bir mutabakat ortaya çıktı. Bir antlaşma, barış antlaşması ortaya çıktı. Hudeybiye Barış Antlaşması. Müslümanlığı kabul eden Mekkeliler, hani Mekke'den Medine'ye hicret etmişlerdi. Onlar asla Mekke'ye geri giremezler. Sadece tek şartla Müslümanlığı bıraktıkları andan itibaren Mekke'ye girebilirler şartı getirildi. Diğer bir şart ise şuydu: Medine'ye sığınan her kim olursa olsun geri Mekke'ye teslim edilecekti. Fakat Medineli biri gidip Mekke'ye sığındığında geri Medine'ye teslim edilmeyecekti. Ve en önemli madde, burası çok önemli. İki taraf arasında on yıl boyunca bir çatışma, bir savaş asla yapılmayacak. Ve hatta öyle bir oldu ki sevgili dostlar, Hudeybiye Barış Antlaşması imzalanır. Bir tane Mekkeli Mekke'den kaçarak Müslümanlığı kabul eder ve orada o tarafların bulunduğu alanda Peygamber Efendimiz'e sığınmak ister. Fakat ne olur?
Peygamber Efendimiz kendisine sabırlı olmasını, Allah'ın yardımının yakın olduğunu, bu barış antlaşmasının imzalandığını ve bu imzadan geri dönmeyeceğini Mekkeli'ye söyleyerekten onu geri Mekkeli müşriklere geri teslim eder. Müslümanlığa geçen bu şahıs ne kadar bağırsa da çağırsa da yalvarsa da Peygamber Efendimiz maalesef der. Çünkü ortada bir imza var, ortada bir antlaşma var. Müslümanların, orada bulunan Medineli Müslümanların ne kadar ağrına gitse de, Peygamber Efendimizin ne kadar ağrına gitse de bu durum gerçekleşir. Hatta dört büyük halifeden biri Hazreti Ömer dahi artık böyle içinden coşan imanın verdiği coşkuyla bağırıp çağırır, böyle sağa sola taşkınlıklar yapar. Hazreti Ömer'i dahi zor sakinleştirirler. Müslümanlar bu antlaşmanın kendileri için bir zarar olduğunu, bunu kabul etmemeleri gerektiğini defaatle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a söylediler. Peki ne oldu? Bu on yıl sürecek olan barış döneminde Arap kabileleri kafileler halinde Müslümanlığa geçmeye başladılar. Arap kafileleri o kadar çok bir Müslümanlığa geçtiler ki Mekkeli müşrikler azınlığa düştüler. Ve iki yıl içinde bu Hudeybiye Antlaşması'ndan iki yıl sonra altı yüz otuz senesinde Medineli Müslümanlar Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin önderliğinde savaşmadan, bir ok dahi atmadan, bir mızrak dahi atmadan Mekke'ye girdiler. Mekke'yi geri müşriklerden teslim aldılar. O gün Hudeybiye'de yapılan antlaşma esasen Müslümanların aleyhine bir antlaşma olarak gözüküyordu. Müşriklerin lehine olan bir antlaşma olarak gözüküyordu. İlk nazarda mağlubiyet olarak gözüken bu antlaşma esasen büyük bir zaferin başlangıcıydı. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın bizlere buyurduğu gibi, bazen siz bir şeyden hoşlanmazsınız. Halbuki o sizin için bir hayırdır. Bazen de bir şeyi sever ve istersiniz. Halbuki o sizin için bir şerdir. Siz bilmezsiniz, Allah bilir. Bakara suresi iki yüz on altıncı ayet. Zahiren hezimet görünen Hudeybiye Antlaşması esasen büyük bir zaferdi. Teşbihte hata olmaz sevgili dostlar. Aynen bunun gibi. Dün yapılan Türkiye ve Rusya arasında imzalanan Moskova Mutabakatı da aynen bunun gibi ben düşünüyorum ve yorumluyorum. Moskova Mutabakatı'nda birçok nokta içimize sinmese de, birçok noktayı kabul edemesek de bu antlaşma imzalandı. Bu antlaşma imzalanmalıydı. İçinizden belki de en çok ben istiyorumdur. Belki de benim kadar benden fazla isteyenleriniz de vardır. Şam'a gidip şanlı Türk bayrağını Şam'a dikmek ve orada Türk'ün sesini tüm dünyaya haykırmak. Hepsinin bir sırası, hepsinin bir vakti var. Belki bugün görmeyiz, belki gelecek yıl görmeyiz, belki beş yıl sonra görmeyiz, belki on yıl sonra bu dediğimiz mutlak suretle inşallah gerçekleşecektir. Büyük Türkiye idealleri noktasında en başta mutlak suretle misak-ı millimizi elbette oluşturacağız. Zaten oluşturuyoruz. Suriye'de dokuz yüz on bir kilometre boyunca sınırda beş Kıbrıs büyüklüğünde alanı Türkiye kontrolüne geçti. beş Kıbrıs adası büyüklüğünde alan sevgili dostlar. Az uz bir alan değil.
bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra gerçekleştirdiğimiz, ardı arkasına gerçekleştirdiğimiz bu harekatlarda da İdlib'in yaklaşık üçte ikisine yakın, hani yarımından büyük olan nokta Türk kontrolünde kaldı. İşin detayı on on beş günlük süre zarfınca Türk ve Rus heyetler arasında görüşülecek, askeri ve diplomatik masalarda görüşülecek ve son nokta, bu Moskova mutabakatının son noktası ortaya çıkacak. Şu an M beş karayolunun ne olduğu tam olarak bilinmiyor. M dört karayolunun kontrolü biz Türklerde. Hani Türk-Rus ortak devriye atılacak ama esasen oranın kontrolü biz Türklerde. Bundan önceki videolarda sizlere anlattığım ve aktardığım gibi M dört ve M beş karayolunun Türkiye'ye bakan tarafı Türkiye'de, Türklerde kaldı. Diğer taraf Suriye'de Rus güçlerinde kaldı. En azından orada ateşkesin gelmesi noktasında bu adım yapılmalıydı. Kahraman Türk ordumuzu orada güvenliğe alma adına bu adım atılmalıydı. Çünkü henüz S dört yüzler faal hale getirilemedi. Nisan ayında, yani bir ay sonra faal hale getirilecek. Bizim Hisar A'lar ve Hisar O'lar da bölgeye sevk edildi. Onların da bölgeye yerleştirilme çalışmaları yürüyor. Hisar U, Hisar uzun menzilli hava savunma sistemimiz ise daha önce bitsin diye, yani iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte değil de bu yıl içinde bitmesi için mühendislerimiz elinden gelen çabayı sarf ediyor. Türkiye Y P G'ye halen terörist diyor. Türkiye Esad rejimine halen terörist diyor. Rusya Türkiye'nin desteklediği bazı muhaliflere, hatta hepsine terörist diyor. Şimdi ortada şöyle bir durum var sevgili dostlar. Türkiye yarım bıraktığı noktalarda Y P G, P Y D'nin konuşlandığı noktalarda operasyonlara devam edecek. Esad güçleri saldırmadığı müddetçe onlara bir saldırı gerçekleştirmeyecek. Burada esas amaç zaman kazanmak. Türk tarafı da zaman kazanmak istiyor. Esad tarafı, Rus tarafı da zaman kazanmak istiyor. Türkiye'nin Bahar Kalkanı Harekatı'nda İHA'ları, SİHA'ları bu kadar aktif şekilde kullanacağı Rusya'nın aklının kenarından geçmiyordu. Rusya şunu düşünüyordu. Esad oraya olabildiğince adamını ve zırhlı araç gerecini yığdı. İdlib'i üç beş güne kalmaz ele geçirir. Hani Şubat sonu gelmeden orayı ele geçirir. Biz de rahat rahat orada Türkiye sınırında üç beş kilometre alanda bir güvenli bölge tesis ederiz. O üç beş kilometre derinlikte, Türkiye sınırındaki derinlikte de muhalifler yaşarlar, kamp kurarlar. İdlib'in de kontrolü bize geçmiş olur diyordu Moskov. Fakat Moskov Türk'ün SİHA'larını hesap edemedi. Türk SİHA'ları Esad'ın güçlerini yerle bir etti sevgili dostlar. Hatta F on altılarımız sınırdan attığı füzelerle Esad jetlerini yerle bir etti. Fakat işte şöyle bir durum vardı. Rusya ile her an karşı karşıya gelme, Rus birlikleriyle birebir çatışmaya girme durumu vardı. Bunu ne Türkiye istiyordu ne Rusya istiyordu. Son durumda, son tahlilde. Gözlem noktalarımızın durumu ne olacak? Bu on günlük, on beş günlük heyetler arası, Türk-Rus heyetler arasında yapılacak görüşmeden sonra belli olacak.
Görünen o ki İdlib ikiye bölündü. İdlib'in yarısından azı Esad tarafında, Rus tarafında, yarısından biraz çoğu Türk tarafında kaldı. Ve orada bulunan, Esad tarafında bulunan yaklaşık on adet gözlem noktamız geriye çekilecek ve bu Moskova mutabakatının olduğu sınırlara, oralara tekrardan konuşlanacak. Zaten Türkiye'nin de istemiş olduğu otuz kilometre derinliğe kadar güvenli bölgede bu şekilde İdlib noktasında da oluşturulmuş olacak. M dördün güvenliği Ruslar için önemli. Niçin? Çünkü H T Ş M dördü kullanaraktan Lazkiye'de bulunan Humeymim Rus üssüne devamlı surette saldırı gerçekleştiriyordu. Rusya bundan muzdaripti. Türkiye Ruslara bunun garantisini vermiş olmalı ki bu mutabakat imzalandı. Fakat uzun saatler süren mutabakat sonucu Türkiye şu noktayı koydu. Esad tarafından bize herhangi bir saldırı gelirse bizler Esad'ın gücü nerede varsa yer fark etmeksizin saldırıları sürdürürüz. Onlara karşılığını veririz. Zaten vakti ve zamanı geldiğinde bu yarım bıraktığımız tek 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 yarım bıraktığımız operasyonlar devam edecek. Türkiye İdlib'de yapılamaz denilen, olmaz denilen birçok aşamayı kat etti. İHA'larımız, SİHA'larımız bölgeyi kalbura çevrildi. Hava sahasını henüz kontrol edemiyoruz. Hava sahasını kontrol etmek için bizim Hisar A'lar, Hisar O'lar, Hisar U'ların tam ve aktif şekilde bölgede çalışıyor olması lazım. İnşallah da o günler, o yıllar gelecek. Şu an itibariyle bununla yetiniyoruz. Çünkü biz ne Rusya'ya güveniyoruz, ne Amerika'ya güveniyoruz, ne Avrupa'ya güveniyoruz. Hiçbiri bizim dostumuz değil. Milli çıkarlarımız neyi gerektiriyorsa onlarla o adımları atıyoruz. Rusya ile yaşanacak olan bir savaşın eşiğinden döndük. Çok önemli sevgili dostlar. Korkmadık, gücümüzü gösterdik ve gösterecektik. Fakat devletin çıkarları, milli çıkarlarımız bunu gerektiriyor. Bu adımı Türkiye attı ve Moskova ile mutabakatı imzaladı. Bu kısa sekiz günlük Bahar Kalkanı harekatında İdlib'de birçok noktanın kontrolünü ele geçirdik. Rejim güçleri geriye çekildi. M beşin kontrolünü tutamasak da M dördün kontrolünü biz elimize aldık. Çünkü bölgede muhalifler savaşıyordu. Türk ordusu bizatihi askerleri savaşa katılmadı. Sadece İHA'larımız, SİHA'larımız bölgede Esad güçlerini yerle bir etti. Elbap'ta, Cerablus'ta, Afrin'de, Tel Abyad'da, Resulayn'da ve en son İdlib'de şehitlerimiz oldu. Allah hepsine rahmet eylesin. Hepsinin mekanları cennet olsun. Bizler daha iyi yaşayalım diye, daha iyi ortamlarda hayat sürelim diye birileri bizim yerimize şehit oluyor, gazi oluyor. Türk milleti böyle bir millet. Türk milleti bir ölür, bin dirilir Allah'ın izniyle. Zahiren baktığımızda bu antlaşma, bu Moskova mutabakatı istediğimiz hedeflere ulaşma noktasında eksik gözüküyor. İstediklerimizi tam manasıyla almadık. Fakat Moskov da istediğini tam olarak almadı. Bunun esas güzelliğini, bunun esas meyvesini bir yıl içinde, beş yıl içinde, on yıl içinde mutlak surette alacağız. Teknolojilerimiz gelişiyor. Bilim adamlarımız harıl harıl çalışıyor. Birazdan o konuya da geleceğim sevgili dostlar. Ama yine birileri, sizin bildiğiniz birileri savaşa karşıyız, Suriye'de ne işimiz var?
Barış yaparsın, barışa karşıyız. Niye devam etmiyoruz? Ateşkes yaparız, ateşkese karşıyız. Yapmazsın, niye yapmadın? Suriye'ye gireriz, niye girdik? Suriye'ye girmeyiz, niye girmedik? Putin'le antlaşma yaparız, antlaşmaya karşıyız. Putin'le antlaşma yapmayız, antlaşmamaya karşıyız. Niçin Putin'le antlaşma yapmıyoruz? Suriyeli mültecilerin gelmesine karşıyız. E, Suriyeli mültecileri açık kapı yapıyoruz, gidin diyoruz. E, Suriyeli mültecileri göndermeyelim, mültecilerin gitmesine karşıyız. Akıllar bir milyon. Aha böyle. Bunların esas dertleri Türk milleti. Bunlar Türkiye'nin gelişmesini istemiyor. Bunlar Türkiye'nin ileri gitmesini istemiyor. Bunlar Türkiye'nin dünyada söz sahibi olmasını istemeyen kitle, istemeyen kafalar. O kafalar siz çok iyi biliyorsunuz. Tunus ordusu TUSAŞ'tan seksen milyon değerinde altı adet Anka SİHA satın alacak sevgili dostlar. Yapılan antlaşmada altı adet Anka SİHA'nın yanında mühimmat, askeri mühimmat, askeri eğitim ve yer birimlerinin kurulması yer alıyor. Türkiye'nin Bahar Kalkanı ve önceki harekatlarda elde ettiği üstün SİHA ve İHA başarısından sonra dünyadaki ülkeler Türk SİHA'larını almak için sıraya girdiler. Özellikle bu son Bahar Kalkanı harekatı İdlib noktasında Beşar Esad'ın güçlerini yerle bir ettiğimiz bu görüntüler, videolu görüntüler izlemişsinizdir. SİHA'larımız, İHA'larımız bir ihracat patlamasına vesile olacaktır inşallah. Çünkü dünya yatıyor, kalkıyor, Türk İHA'larını, SİHA'larını konuşuyor. Artık ülkeler SİHA'ların gücünü Türkiye'nin yaptığı bu harekatla görmüş oldu. Dünyada ilk defa yapılan harekatı Türkiye üstlendi, Türkiye gerçekleştirdi. Elhamdülillah. Tunus'la başlayan bu adım diğer ülkelerde hızlıca yayılacaktır. Daha sırada ne var? Daha sırada Akıncı Bey'imiz var. Daha sırada Aksungur var ve sevgili dostlar Göksungur var. Süpersonik SİHA'mız. TUSAŞ'ın ürettiği Anka serisinde yeni bir nokta Aksungurlar. Aksungur sevgili dostlar kırk bin fit yukarıda uçabilen, kırk saat görev süresi olan, kırk saat boyunca havada kalıyor, yirmi dört metre kanat açıklığı olan ve yedi yüz elli kilo mühimmat taşıyabilen, bomba, füze taşıyabilen Aksungur yakında, yani bu yıl içinde göreve başlayacak. İnanılmaz, yedi yüz elli kilo. TUSAŞ, Türkiye Uzay Sanayi Araştırma Şirketi sevgili dostlar, Aksungur'dan sonra hedefimiz faaliyete geçecek olan Göksungur Bey'imiz üretilmek üzere. Mühendislerimiz harıl harıl çalışıyor. Göksungur ne mi? Göksungur yerli ve milli, diğer İHA'larımız SİHA'larımız gibi ilk turbojet SİHA olacak. Hipersonik SİHA. Sesten hızlı giden SİHA olacak sevgili dostlar. Adeta bir jet. Turbojet motorlu bu Göksungur SİHA'mız bin iki yüz elli kilometre hızdan gidecek sevgili dostlar, elhamdülillah. Ve burası çok önemli. Tüm bu İHA SİHA sistemlerimiz yirmi bin saatlik, bakın yirmi bin saatlik elektronik harp sistemlerinden ve zorlu muharebe ortamlarında test edildi. Uçakların algısını, devresini bozacak olan elektronik harbe karşı test ediliyor.
Ayrıca zorlu muharebe, savaş ortamlarında eksikleri neler, artıları neler, neler daha iyi gelir, neler değişmeli, tüm bunlar yerinde test ediliyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ'ta dört bin beş yüz mühendisimiz gece gündüz yirmi dört saat çalışıyor sevgili dostlar. Ve hatta bundan iki gün önce ünlü dahi Elon Musk ne dedi? F otuz beşlere atılan para boşa atılan paradır. Oraya atacağınız parayı geleceğin jetleri, geleceğin uçakları SİHA'lara yatırın. SİHA'ları daha aktif kullanmak için kaynak oluşturun dedi Lockheed Martin C E O'suna. Tabii Lockheed Martin C E O'suna bu söylemi yapan Elon Musk bir anda Amerika'nın gündemine oturdu ve dünyanın gündemine oturdu. Şu an Amerika çalkalanıyor. Elon Musk F otuz beşleri kötüledi. F otuz beşlerin ilerleyen yıllarda bir aktivitesinin ve artı bir tarafının olmadığını, çok masraflı olduğunu, üretiminin çok zor olduğunu, çok maliyetli olduğunu, buna karşın geleceğin savaş jetleri SİHA'ların ise üretiminin çok uygun ve insansız olması bakımından daha ideal olduğunu söyledi diyor Amerika basını, dünya basını. Tabii Lockheed Martin'in C E O'su Elon Musk'a karşılık verdi. Hayır sen boş konuşuyorsun falan filan dedi ama bir kere Elon Musk ağzından cümleleri çıkardı, baklayı çıkardı. Demek ki Türkiye doğru yolda gidiyor. Demek ki Türkiye en doğru adımlar atıyor. Şu an Türkiye dünyada yapılmayanı yapıyor. Tüm mühendislerimizi bu işe yönlendirdik. Savunma sanayindeki tüm mühendislerimiz silah sistemlerimizin yerli ve milli olması için, özellikle bu teknolojide eksik olan noktaları tamamlamak için durdurak bilmeden gece gündüz yirmi dört saat çalışıyor. Çaycısından süpürgecisine, paspasçısından bilim adamına, mühendisine Allah hepsinden razı olsun. Hatta yola mola oraya buraya atacağımız paraları teknolojiye yönlendirmeli, kaynaklarımızı oraya aktarmalı. Kısa süre zarfında eksik olan ihtiyaçlarımızı bir an önce gidermeliyiz. Özellikle hava savunma sistemlerimizi ayağa kaldırmalıyız. Hisarlarımızı S dört yüz gücünde, Patriot gücünde yapmalıyız. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.